Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere şimdi yepyeni bir kurabiye tarifi vereceğim. Herkes bunu deniyor ama ben kendi tarifimden çok eminim. Çok güzel tutuyor, tam ayarında. Çok lezzetli bir kurabiye yapacağız. Elmalı kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için yüz yirmi beş gram margarinimiz var. Biraz erittim ben. Buzluktaydı çünkü. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay kaşığı karbonat, iki yemek kaşığı pudra şekeri kullanıyoruz. İçini harcı için dört tane elma rendeledim gördüğünüz üzere. bir tatlı kaşığı tarçın, iki yemek kaşığı ceviz içi, bir çay bardağı şeker kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi hep birlikte tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, elmalarımızı tavamıza aldık. Suyunu salıp çekinceye kadar kavuracağız. Şekerimizi de ilave edelim. Biraz açalım altını. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere elmalar suyunu saldı. Şimdi çekene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlarınızı alt, aşağıda bekliyorum. Evet arkadaşlar, suyunu çekti. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz. Karıştıralım güzelce. Altını kapatabiliriz artık. iki yemek kaşığı da ceviz içi ekliyoruz. Ceviz olması şart değil arkadaşlar. Elinizde ne varsa, fındık içi de olabilir. Sizin tercihinize, damak zevkinize bırakıyorum. Şimdi soğuması için cam kaseye alıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle margarinimizi alalım. Yoğurdumuzu da koyalım. Yağımız. Karbonat koyuyoruz. Kabartmasız da olur, fark etmez. Elinizde ne mevcutsa. iki yemek kaşığı da pudra şekeri koyuyoruz. Bunları bir karıştıralım. Azar azar unumuzu ilave ediyoruz.
Kurabiye hamurumuzu kıvamı çok önemli. Tutturmak gerekiyor. Kurabiye hamurlarını çok sert oluyor. Çok hızlı yoğurmayın. Ama eğer mayalı hamurlarla poğaça, işte hamur işleri, açma falan yapacaksanız onu da istediğiniz kadar, kolunuz ağrıyana kadar yoğurun. Kıvamı o zaman en lezzetli oluyor. Ele yapışmayan bir hamur lazım bize arkadaşlar. Bu da tam kıvamında. Tam istediğimiz gibi oldu. Şöyle güzelce kabını sıyıralım. Ziyan olmasın. Şimdi şekil vermeye geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu ikiye böldük. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış, zevkinize kalmış. Evet arkadaşlar, yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyoruz. Böyle hafif kızarana kadar bekletiyoruz. Altına bakabilirsiniz. Altı kızarınca alacağız. Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyelerimiz hazır. Üzerine pudra şekeri serptik. Sunumu, görselliği, tadı enfes oldu. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Deneyen denemeyen herkese afiyet olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.